Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Longines saatleri tanıtacağım. Koleksiyonumda bulunan parçaları anlatacağım. Bu saatler hakkında size biraz bilgi vereceğim. Evet arkadaşlar, bu iki model görmüş olduğunuz gibi klasik model. Bu marka hakkında öncelikle biraz bilgi vereyim size. Longines markası orta segment fiyat saatlerin, bütçeli saatlerin bir tık daha üstündedir. Yani yüksek bütçeli markalar diyebiliriz bu saatler için. Sadece klasik değil, spor saatler de üretiyorlar. Farklı tasarımlarda, farklı tarzlarda saatler de üretiyorlar. Mekanizmalarına gelecek olursak da İsviçre saatleridir bu saatlerde. Ve eskiden mekanizmaları Longines tarafından, yani kendileri tarafından üretilmekteydi. Ancak şu anda ETA'dan satın almaktalar mekanizmalarını. Yani ETA mekanizma kullanmaktalar. Önceki videolarımda da bahsettiğim gibi arkadaşlar, ETA mekanizma Swatch grubun ürettiği ve satın aldığı mekanizmalardır. Aynı zamanda Longines, Hamilton, Tissot bu tarz markalarda da ETA mekanizma kullanılır. Hatta yüksek bütçeli işte Omega gibi bazı eski saatlerinde de bu ETA mekanizma mevcuttur. Hatta birçok marka ETA mekanizmayı kullanmaktadır. Bunu da size söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz modeller yaklaşık hani 2005-2009 aralığında, bunlar da yine ETA mekanizma kullanıyor. Burada görmüş olduğunuz 33 mm, burada görmüş olduğunuz 35 mm'lik klasik modeller. Bu bana hediye gelmişti arkadaşlar. Bunu da kendim ikinci el olarak aldım. İki saat arasında nasıl bir fark var? Soldaki saatimiz quartz mekanizmaya sahip. Sağdaki saatimiz de otomatik mekanizmaya sahip. Bu ikisi arasındaki ayrım şudur. Bu pilli bir mekanizmaya sahiptir. Yine ETA'nın ürettiği, içinde Longines'in damgası bulunan mekanizmaya sahiptir. Birazdan size her iki mekanizmanın da görsellerini paylaşacağım. Burada görmüş olduğunuz modelde pilsizdir, otomatiktir. Yani kol rezerviyle, kol hareketiyle kendine şarj eder ya da tepe üzerinden kurma işlemiyle güç verebilirsiniz saate. Bu arada arkadaşlar L720, bu da L721 modeli. L721'in kayışı altın sarısıydı arkadaşlar. Ben çok beğenmediğim için değiştirdim. Bu saatler hakkında hani bunlar dediğim gibi klasik saatler, daha çok hani gömlek ile kullanabileceğiniz saatler. Bu 33 milimetrelik olana gelelim arkadaşlar. Bunlar bu arada safir cam kullanırlar. Şöyle bakabilirsiniz. Safir anlamanın iyi yollarından biri ışığa tutup yansımalarını takip edebilirsiniz.
Çok parlaksa ve hissinden de anlaşılır arkadaşlar. Hani bir damla su damlatıp parmağınızı kaydırdığınız zaman su yayılmaz, toplanır belli bir noktada. Bu camınızın safir olduğunu gösterir. Tabii ki çizik var mı yok mu diye de kontrol edebilirsiniz. Çünkü safir cam hani kırılabilir arkadaşlar. Kırılmaz diye bir şey yok ama çizmeniz çok zor. Yani çizilmez cam olarak geçer. Böyle arka kısmını göstereyim. Yani kayışı orijinal arkadaşlar bu arada. Kayışları timsah derisi. Şu şekilde de bakabilirsiniz. Tepe orijinal. Yani bu saat her şeyle orijinal. Ben bu saati çok fazla kullanmadım hediye geldiği günden beri. Şurada da mekanizmanın kodunu görebilirsiniz. L4720. All stainless steel diyor. Kasalar bildiğiniz gibi komple çelik. Aynı şekilde de yüksek mikron her iki modelde altın kaplama. Hani içerisindeki kadran ibrelere kadar her şey yüksek mikron altın kaplama arkadaşlar bu modellerde. Bunlar biraz eski seri. Hani 2005-2009 aralığın üretime sahipler. Dolayısıyla kasa çapları küçük. Hani 33 mm, 35 mm. Yeni saatlerde, yeni Longines modellerinde bu 38 mm, 40 mm'ye kadar çıkarıldı. Ama bile ince olan arkadaşlar için benim gibi hani 35 mm size rahatlıkla tavsiye edebilirim. Özellikle gömlekle vesaire kullanıyorsanız oldukça şık arkadaşlar. Size şöyle de göstereyim. Bu şekilde. Hani ben bunu spor olarak da kullanıyorum. Tişörtle, beyaz tişörtle ya da gömlekle, her ikisiyle de gidiyor. Bu modeli anlatmadım arkadaşlar. Bu modelde bakın otomatik modeli. Bir saatin otomatik mi kuarz mı olduğunu saniye kollarından da anlayabilirsiniz. Bakın saniye kolu belli bir atımda gidiyor. Buradaki de seri gidiyor arkadaşlar. Sesini de dinleyebilirsiniz. Hani tık tık olarak gider. Otomatik modellerde de tık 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 diye hızlı atar arkadaşlar. Kulağınıza saati dayayıp sesinden de anlayabilirsiniz. Ya da otomatik olup olmadığını kadranın üstündeki yazıdan ya da arka kapaktaki yazıdan da anlayabilirsiniz. Bu da arkadaşlar L721 modeli. Kayışı kendi orijinal kayışı değil ama tokası orijinal toka buldum arkadaşlar. Bu saati arkadaşlar 2000 küsür lira civarına almıştım. Hani orijinalleri pahalı. Orijinal dediğim sıfırları 8000 lira 10.000 lira civarından başlamakta. Arkadaşlar <clears throat> balans atım hızı da yüksektir bu saatimizde. 28.500 BPH atım hızı vardır. Bunun için de size bir uygulama önereceğim arkadaşlar. Bunu da videonun sonunda size anlatacağım.
Ve arkadaşlar hani saatinizi alırken eğer ikinci el alıyorsanız yanında sertifikasının olmasına mutlaka dikkat edin. Hani ben bu saati almadan önce içini bile açtırdım. İçerisini kontrol ettik. Herhangi bir sıkıntısı var mı? Yani daha içi bile yeni açılmıştı. Vidalarında hiçbir sıkıntı yoktu. Ama arkadaşlar hani tercih sizin. Yani pilli modeller daha uyguna bulabiliyorsunuz. 3-4 bin liralardan başlayabiliyor ama otomatik modellere ne yazık ki 6-7-8 bin liralardan başlamakta. Neredeyse iki katı gibi bir fiyat var. Ve arkadaşlar hani pilli model almayı düşünürseniz hani uzunca yıllar bakım yaptırmanıza gerek kalmaz. Ama otomatik model düşünürseniz hani özellikle kolunuzda uzun süre takmadığınızda içindeki yağları kuruyacağından sık bakım yapmanız gerekiyor. Hani şu an bile kuruma kolu biraz sert dönmekte ama hani ben güvenemediğim için bakımını yaptırmıyorum hiçbir yere. Şu anda düzgün çalışıyor, dakikte gidiyor. Evet arkadaşlar hani birazdan hatta şimdi bu iki modelin de size mekanizmalarını göstereyim. <clears throat> Öncelikle L720 33 mm'lik pilli modelin size mekanizmasının görselini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi de L721 modelimizin, otomatik modelimizin iç mekanizmasının videosunu sizle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, hani görmüş olduğunuz gibi siz de yorumlara yazabilirsiniz. İkisinin de hani otomatik saatlerinde, kuars saatlerinde kendine göre avantajı dezavantajı var. Hani ben kuramam, her gün saat takmıyorum diyorsanız kuarz önerebilirim. Ama ben pille uğraşmak istemiyorum. Saatimin içi içi açılmasını istiyorsanız da otomatik tercih edebilirsiniz. Hani bu tamamen size kalmış bir şey ama otomatik saatlerin pilli saatlere göre daha kıymetli, daha değerli saatler olduğunu size söyleyebilirim. Dediğim gibi hani sertifikasının, belgesinin olması saatlerde oldukça önemli. Özellikle ikinci el alıyorsanız. Bakın belli uluslararası garanti kartı da var içerisinde. Tabii ki garantisi çoktan geçmiş ama burada hani kaç yapımı olduğu, kasa kodları, L4721 modeli burada görebilirsiniz hepsini.
Evet arkadaşlar, hani oldukça şık duran saatler, onu da size söyleyebilirim. Hani bütün modelleri safir cam kullanır. Yeni modellerden bahsediyorum. Eski modeller tabii ki Mika'ydı. Ve arkadaşlar hani bu saatler antika olan bir iki modeli de var. Hani bunlar benim elimde mevcut değil ama daha önce konuştuğum arkadaşlarımda olan modeller. Bunların da görsellerini sizle paylaşayım. Hani eskiden mekanizmalarını Longines üretiyor demiştim. Kendi mekanizmalarını. Buradan da anlayabilirsiniz. Size oldukça şık eski iki tane model gösteriyorum arkadaşlar. Bunları da incelersiniz. Evet arkadaşlar, bu tarz hani eski 1970'lerden ve daha öncesinden kalan yıllardan olan Longines'lerde gördüğünüz gibi kendi mekanizmalarını kendileri üretiyorlardı. Benim bu saatler hakkında arkadaşlar söylemek istediklerim bu kadar. Hani dediğim gibi şık ve ömürlük, hatta evladiyelik bir saat almayı düşünüyorsanız Longines size öneririm. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.